Altıncı kelime yuhyi, yani hayat veren yalnız O'dur. Öyleyse her şeyin Halık'ı dahi yalnız O'dur. Çünkü kainatın ruhu, nuru, mayesi, esası, neticesi, hülasası hayattır. Hayatı veren kim ise bütün kainatın Halık'ı da O'dur. Hayatı veren elbette O'dur. Hayyu kayyumdur. İşte şu mertebe-i tevhidin bürhan-ı azamına şöyle işaret ederiz ki, başka bir sözde izah ve ispat edildiği gibi, zemin yüzünün sahrasında çadırları kurulmuş gayet muhteşem zihayatlar ordusunu görüyoruz. Evet, Hayyu Kayyum'un hadsiz ordularından her bahar mevsiminde yeni silah altına alınmış, gayipten gelen taze bir ordu meydana çıkmış görüyoruz.
Dikkat ediyoruz ama hep ıslak zeminden yani. Tabii gözümüzün gördüğü zemin yüzü yani. Değil mi? Ne var var? Onlar bir de şöyle yıldızlara bakıyoruz. Ama ötesinde 200 milyar diyorlar kehkeşanlar. Neydi? Galaksi mi?
Galaksi.
He, galaksi. He, onlar var. Her galakside milyarlar güneşler, yıldızlar var. O hallerde bahis yok yani. Allah'ın hali. Hepsi orada. Ancak insanlara mahsus bu değil. Mesela bugün sorulur kainat nedir diye böyle. Yani iki böyle görünen bu kainat. Bir de bütün kainat yani böyle. Bizim kainat tabii kainattan bahsediyor, bu alem yani. İşte güneş, yıldızlar, bir de galaksi sabahın göndermesi ufak yıldız yığınları, bir de ki esas küre arzdır yani. Biz onu eş etmiş. Bizim alemimiz bu. Yani. Ta Allah'ın ne alemi baksana ya, <laughs> ne diyor ya sen değil mi? Bir güneşin yanında küre arzın hükmü yok yani büyüklük bakımından. Ama ya. Evet efendim.
Şu orduya bakıyoruz ki nebatat taifelerinden 200 binden ziyade ve hayvanat milletlerinden yine 100 binden fazla çeşit çeşit muhtelif kavimler görüyoruz. Her bir milletin, her bir taifenin elbisesi ayrı, erzakı ayrı, talimatı ayrı, terhisat ayrı, silahları ayrı, müddet askeriyeleri ayrı olduğu halde bir kumandan-ı azam hadsiz kudret ve hikmetiyle ve nihayetsiz ilim ve iradesiyle, bitmez rahmetiyle, tükenmez hazinesiyle hiçbirini unutmayarak, şaşırmayarak, karıştırmayarak, geciktirmeyerek
Hiçbirini
Ayrı ayrı bütün o 300 binden ziyade milletleri ve taifeleri kemal-i intizam ile, tamamı mizan ile vakti vaktine ayrı ayrı erzaklarını, ayrı ayrı elbiselerini, ayrı ayrı silahlarını vererek, ayrı ayrı talimat yaptırarak, ayrı ayrı terhisat ettiğini gözü bulunan bil müşahede görür ve kalbi bulunan bir aynel yakin tasdik eder. İşte hiç mümkün müdür ki şu ihya ve idareye ve şu terbiye ve iaşeye o orduyu bütün şuunatıyla ihata eden bir ilmi muhitin ve o orduyu bütün levazımatıyla idare eden bir kudret-i mutlakanın sahibinden başkası karışabilsin, müdahale edebilsin, onda hissesi olsun, yüz binler defa haşa. Malumdur ki bir taburda 10 millet bulunsa ayrı ayrı teçhiz etmesi 10 tabur kadar güç olduğundan aciz insanlar ister istemez bir tarzda teçhize mecbur olmuşlardır. Halbuki Hayyu Kayyum şu muhteşem ordusu içinde 300 binden ziyade milletlere ayrı ayrı teçhizat hayatiyeyi veriyor. Hem külfetsiz, müşkülatsız, kolay bir tarzda, hafif bir şekilde, gayet hakimane ve intizam perverane veriyor. Ve koca orduya bir tek lisan ile Hüvellezi yuhyi dedirtip kainat mescidinde o cemaat-i uzmaya Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzuhu sinetun ve la nevm ile ahir okutturuyor.
Beraber okuyalım. Allah
Allahu la ilahe
illa hu el hayyul kayyum la sinetun ve la nevm.
el hayyul kayyum la te'huzuhu sinetun ve la nevm.